Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle arkadaşlar yanlış oyuna girdim ya. Yanlış oyuna tıkladım arkadaşlar, bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, online kafa topunun <laughs> e, kaçıncı ya? sekizinci bölümle karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar çarkıfelek falan gelmiş, çok güzel ya. Mücevher de gelmiş. Hemen bir çarkıfeleğimizi çevirelim. dokuz bin, dokuz bin, dokuz bin. Tamam dur orada, dur, gitme gitme ya. Bir, bir tane daha git o zaman. Tamam iyi. Arkadaşlar ben çarkıfelek ücretsiz tekrar çevirmek ister misin? Evet çevirmek isterim. Lan arkadaşlar bir dakika, şu bitsin geliyorum. Evet arkadaşlar bitti, çeviriyoruz. Dur orada, dur, gitme. O zaman bir tane daha git. Hayır hayır, bir tane daha git. Bir tane daha git. Bir tane daha git. Evet arkadaşlar. Şu, şu, şunları var arkadaşlar. Bir de bu gelmişti arkadaşlar. Bunlar daha gelmemiş arkadaşlar. Şunlar geldi. Bunlar ya, ben şunu çok sevdim. Adımız yazıyor. Bir de şun, şunları çok sevdim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, şimdi bir tane maç yapalım. Bu arada bunlar da değişmiş arkadaşlar. Eskisi daha güzeldi ya. Şuna gidelim arkadaşlar. Hacı abi geldi. Bu, bu, bu arada e, e, şey alma sesi de değişmiş arkadaşlar, bakın. <laughs> Gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar. Lan bu değil. Adam da kötü oynuyor. Lan internet gidiyor adamın. Lan. Gel. Gel yavrum. Oha. Hayvan. Gir ha. Yemeyiz böyle koçum. Ne oldu lan?
Adam olmalı, olamamışsın oğlum. Oğlum hep yerden atıyor, anladık anladık tamam. Bir daha yemem öyle. Ne oldu lan? Yerden atacaksın şimdi, inanmam. Ha yukarıdan at. Özelliklerin zamanı geldi. Özelliğin boşuna gitti. Adamın. Tam yendik ya. Adam kötü oynamaya başladı. Sıkıyorsa şimdi at. Sıkıyorsa <laughs> ne oldu lan? Sesim değişik geldi. Sıkıyorsa on konuşamadım. Sıkıyorsa şimdi at. Hacı abi beni dondurdu. Hakem. Ah! Ah, ateş topu gitti. Oha, şimdi geldi. Gel lan buraya. Atamaz, atamaz yani hocam. Al. Al lan. Oha, oha girmesin yani o da. Büyük kafada atamadım ya. Böyle bir şans var mı bende ya? Atmasın son saniyede ha. Atarsa var ya öldürürüm. Tamam. Yendik. Daha yendik. Direkt reddetti. Ana. Ana top kazandık. Top kazandık. Top kazandık. Top kazandık. <laughs> Top kazandık. Tap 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 tap. Oha özellik almış oğlum. İki kuruşluk bir şey ya. Buna niye özellik alıyorsun ki? Hem benden korkma yani. Derenköy. Hop anam. Oğlum ben zıplamaya tıkladım, adam zıplamadı. Ben zıpladım şöyle ya. Adam zıplamadı. Oğlum. Ha ha ha. Gülme lan.
Biç. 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 Biç, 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 biç. Almanca konuşuyor. Biç, biç, biç. Büyük kale olsaydı adama gol attıydı. Adam özellik kullanarak yeneriz bunu. Don. Gir. Oha! Ne oldu lan? Atlasın ya. Of. Gel lan buraya. Oğlum kaybettik. Kaybettik arkadaşlar. Şimdi isterseniz mücevherliye bir tane girelim. Mücevherli miydi? Yok. Bence ne yapak gençler biliyor musun? Çılgınlık yap, şuna mı girsin? Hadi gidelim. Oo. Şimdi bu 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 tamam. Oha, adamın seyircilere bak. Adam topa dokunmayı bilmiyor. Oğlum gol değil. Hadi oradan. Gol değil. Topa vurmayı bilemeyen insan benim. Adam topa dokunuyor. Top uçuyor lan. Oha. Sen özellik gittiğimizde şeyli şanslı.
Oğlum kendi kaleme attım ya. Oğlum ya. Şey bizim özelliği mal gibi kullanıyor. Para sıkıntı değil de. Gol değil ya hocam ya. Siz de hep ona veriyorsunuz ya. Çizgide durdu top. Yalancı oyun. Of. Adam çıldırdı lan beni yendiğinde. Oğlum ne olacak? Altı üstü bir maç yeniyorum. Gir. Oh, ne oldu lan? Sinirim bundan çıkartırım ha. Acımam çıkartırım bundan sinirimi. Evet lan. Evet arkadaşlar kaybettik. Neyse arkadaşlar bu bölümlük bu kadar. Abone olup paylaşıp yorum atıp beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.